Olabilir evet. Bak o olur. <clears throat> Arkadaşlar kışlık alışverişimizde İlkim şemsiyesini de aldı. Gel yanıma. İlkim yanıma gel. Siyah da alabilirsin. Bir tane daha. Ne? Bak. İlkim yanıma gelir misin? Şemsiyen güzel mi? Bir yağmur yağıyor söylesene.
Yağmur yağıyor, yakıyor,
Ver onları da bana, ben kasaya geçeyim.
Ah.
Al şu.
2 numaralı kasamız müsaittir.
Evet, alışverişimiz bitti. İlkim orada mı? Gel yanıma İlkim. İlkim. Hakan. Hadi yürü İlkim. Hadi yürü de sana çorap bakayım. Hadi çoraplarını da alalım. Evet, sonra oyun parkına. Siz buyurun.
12 numaralı kasamız müsaittir.
İlkim yanıma gelir misin? Hakan.
9 numaralı kasamız müsaittir.
Olur. Numara kaç? Onu bırak.
Görev var ama ne olduğunu anlamadım.
İlkim yanıma gel. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne dedin sen bir tane?
Ama onu öyle yere yapma, tamam mı İlkim? Ama yapma annem öyle. Kızarlar bize. Ama bak kızacaklar bize İlkim. Onu bırakır mısın artık? Neden bırakmazsın? Hadi yürü.
Gel yanıma. İlkim.
Ay.
Ay.
4 numaralı kasamız müsaittir.
Bekle burada beni, gel.
Ay.
Gel yanıma.
Ay.
Bak verecek şimdi.
5 numaralı kasamız müsaittir.
Bak şimdi senin olacak o, bekle hemen. İlkim.
Ah. Diyorsun ya. Gel yanıma. İlkim gel, babanı bekliyoruz, gel. Tamam sen git, karton ket seni götürsün o zaman. Git sen hadi, karton ket götürsün seni, ben de kafamı dinleyeyim.